Arkadaşlar bugün sizlere Kurban Bayramı oyunlarını tanıtacağım. Yani hemen girelim. Arkadaşlar ben de hiç oynamadım. Bak bu güzele benziyor. Arkadaşlar sadece iki oyuna gireceğim. Ben bakalım. Arkadaşlar üç oyun oynayacağım. Hemen ilk oyunumuz. Kurban kesmeye gitmeden önce bayram namazını kıl. Hemen kılalım. Kılalım. Merhaba, merhaba. İmam, imam bu yere mi konur? İmam, imama yapamıyorum. Dur, Kur'an'a basmadan. İmam, İmam o yere, yere mi konur? İmam. Neyse hemen şöyle kılalım. Animasyon yok mu? Animasyon istiyorum. Allah. <laughs> Hemen gidelim. Arkadaşlar oyunun şu an bu kısmında hiçbir şey yok da. Bakalım belki oyun güzelleşir de. Gidelim. Gidelim gidelim. Aha geldik. Geldik hop. Ah motor ters dönmesi. Aha geldik. Evet. Ben bunu istiyorum. Oo tamam. Böyle girelim. Ve hangisini alsam? Üf bak bu güzelmiş. Bak bu. Nasıl alacağız? Pazarcı falan yok mu? Almak istiyorum. Hı. Buradan. Ben böyle bunu. Hı. Böyle. Neyse. Bismillah. Böyle başka bir şey yok mu? Bu ne? Arkadaşlar burada pazarlık yapıyorlar. <laughs> Oyun güzel ama kurban kesemiyoruz. Ya da kesebiliyoruz mu? Bunu istiyorum.
Yok, bunlar kesiyor, biz kesemiyoruz aslında. Arkadaşlar ilk oyunumuz böyle. Zaten oyunda çok fazla kişi oynamıyor. Hemen ikinci oyunumuza geçelim. İkinci oyun, ikinci oyun. Heh. Arkadaşlar ikinci oyunumuz da bu olsun. Yani ben ilk oyuna on üzerinden bir veriyorum. <laughs> İlk oyun çok kötüydü. on üzerinden bir. Ya da arkadaşlar ben dört oyun tanıtacağım. on üzerinden bir. İlk oyuna on üzerinden bir verdim. Tavuk. Tavuk var. Tavuk, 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 tavuk. Ne yapacağız? İyi bayramlar yazıyor. Burada ne yazıyor? Aha, havuç. Havuç tarlası. Evet, Türk bayrağı. Duş mu alıyorlar? Oh. Evet, Halis Mulis Bayat kilimi. Evet, hemen girelim. Oyun amacı kurban kesmek değil mi? Ne yapacağız biz? Traktörü sürebiliyor muyuz? Traktörü sürebiliyoruz mu? <laughs> Ne olur sürelim. Aa, sürüyoruz. Traktör sürüyor. Nasıl sürüyoruz bunu? Oh. Yok arkadaşlar, oyunu çok sevmedim. Ata binebiliyoruz mu? Ata binebiliyorsak yürüyebiliyor mu at? Yok, oyun kötü. At falan hiç yürümüyor. Geri, sağ, sol. Yok arka, arkadaşlar oyuna on üzerinden iki. Aa, Yusuf da geldi. Nasıl ineceğiz? İnemiyorum. Nasıl ineceğiz biz? Nasıl ineceğiz? Bu ara değil. Yok. Arkadaşlar oyun kötü. Ben oyuna sırf tavuklar hareket ettiği için on üzerinden gene bir veriyorum ben. Ee, oyun kötü. bir. Evet diyeyim. Evet. Aa, öldürdü beni. Evet dedim.
Sen beni bıçaklarsın ha. İn ondan, in ondan. Ya. Arkadaşlar ben hemen bir Yusuf'u arayayım.
Video çektin mi?
Evet arkadaşlar hemen devam ediyoruz. Arkadaşlar oyun böyle, ben bir vermiştim. Ama tavukların hareket etmesi güzel.
Bensiz bir de video çekiyor ya.
Arkadaşlar hemen ben hemen çıkıyorum. dört oyunu tanıtacağım arkadaşlar. Ben hemen bir dahaki oyuna geçeyim. Böyle ezan sesi geliyor. Aha bak güzel oyun. Bak oyun güzele benziyor. Oyun hakikaten güzele benziyor. Arkadaşlar oyunu yapanların çoğu Müslüman. Hatta hepsi Müslüman.
Bir zahmet.
Hemen Kurban Bayramı. Bu ne?
Arkadaşlar bu arada ben Yusuf.
Arkadaşlar bu ne? Aha kes kes kes. Kurban Bayramınız mübarek olsun. Sağ ol senin. Aha. Bayramdan önce git namaz kıl hemen. Yusuf gel bir.
Sen
Giy.
değil mi?
Giyilmiyor. Giyilmiyor ya tüh. Aa bak.
Neyse var ya.
Bak ben bunu sevdim. Bir kere bun bir kere bunda Kur'anlar yerde değil.
Ben de.
İlk girdiğimiz oyuna Kur'anlar hep yerdeydi. İmam.
Bismillahirrahmanirrahim diyor.
Oğlum bu imam ne? <laughs>
Ne biçim imamsın lan sen?
Ya Allah bismillah.
Neyse hadi gel namaz kılacağız.
Arkadaşlar hemen. Ya tüh ya, niye hiçbirinde namaz kılma animasyonu yok? Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
<laughs>
Saçma bir oyun ama fena değil.
Oyun eğlenceli.
Aa inek kesiyorlar şurada gel.
Hani nerede? Dur bekle.
Bak.
Şuradan inek alacağım. Gel inek alalım. Yusuf acil gel.
Lan. <laughs>
Sapık var. <laughs>
Ben birine kalırım. Ben de başka birine kalırım. Tamamdır gelin ineği seçin. Bu ne ya?
Buna ineği buradan seç. Ben bunu istiyorum. Bunu hemen. Ve nasıl kesiyoruz ki?
Kesebiliyoruz.
Arkadaşlar şunu hemen şöyle Allah bismillah. Aa kestim. Aa kanafe aldım. Bekle.
Seni kesemiyor mu? <laughs> Senden çok güzel kurbanlık olur.
Arkadaşlar oyun üç. Oyun üç.
Yok ben... Ha bu arada Yusuf, sen ilk iki oyuna ne diyorsun? Girdin ya.
Hangi oyunda?
İlk iki oyuna.
İlk, ilk oyun,
Sen buna üç veriyorsun, ben buna bir veriyorum.
ilk oyunda güzeldi. üç.
Kaç ilk oyun?
üç.
üç.
Beğendim.
Öbür oyun?
Bu, bu oyun mu?
Hayır. Bunlar önceki oynadığımız.
Ona da dört vereyim.
O dört. En önde o var. Ben bir verdim. Ben şu an hepsine bir verdim. Dur hemen buradan girelim bir dahaki oyunumuza. Dur. Arkadaşlar ama oyunlar cidden güzel.
Hemen
Arkadaşlar şimdi hemen buradan dur.
sen bir gir. Ben oyun bakayım.
Aha, Kurban Bayramı'na özel oyun.
Ona girsene.
<laughs> Girdim. Arkadaşlar hatta orada bir tane daha oyun vardı. beş oyun oynayalım. <laughs> Ay şöyle oyunlara bay... Ben niye atletleyim?
Bilmem.
Aa çok iyi. Dur. Burada.
Aa.
Dayı oğlu çay ocağı.
Süleyman çok ya.
<laughs> Dayı, dayı oğlu çay ocağı. <laughs>
Hay. Otur ya.
Aa!
Oturuluyor. Vay.
Evet. Oturuluyor. Bak çayını da alıyor diye hüpletiyor.
Ne istersin kardeş diyor.
Gel şimdi. Gel kanka, şurada cami var. Gel bir buranın camisine bakalım. Cami.
Canlı mı?
Oo bak. Kanka aralarında en çok sevdiğim cami bu.
Of of. İyiymiş ya.
Bismillah. İmam Bey çay ister misiniz?
Olur.
Bu arada benim niye benim niye takipçilerim giriyor girdiğim her oyuna?
Hadi bakalım Süleyman. Senin takipçin mi var?
Evet, YouTube'dan takipçileri var ya. Hadi ben imam oldum hadi. Hadi çocuklar. <laughs> Yusuf oku.
Hadi bakalım.
Yusuf oku.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Allahu Ekber. Se Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Semiyallahu limen hamid. <laughs> Ne yapıyoruz biz ya? <laughs> Kurban mı keseceğiz, namaz mı kılacağız?
Oyun garip bir oyun.
Banklara oturuluyor mu? Banklara otur. Oo. İçmeyin ya. Kanka bak küllük var. <laughs>
Yapma içmeyin şunu ya.
Oturabiliyorum çünkü oturamıyoruz. Bak ben buradan puan kırarım.
Ben de.
Merhaba takipçim.
Suda yüzüyor mu?
Takipçim şu an oyunu oynamıyor.
Suda da yüzemiyor.
Ee, hoş geldin.
Suda da yüzemiyor.
Kurban kesmeden önce namaz kıldık biz.
Aa Süleyman gel.
Aha. Ne oldu?
Gel. Gel bir.
Heh.
Bak keseyim mi?
Kes.
Şimdi. Dur.
Aa, kesti ya. Kestim.
Kestim.
Sen koyun kestin, ben inek kestim. Bir de ben poşet alabilir miyim? Poşetler. Poşet, poşet.
Allahu Ekber.
Yardım lazım mı ağabey?
Kestim. Abi boyun güzelmiş.
Harbi ha. Bak. Bak burada baba oğul var. Oo! Kanka kan damlama animasyonu var oyunda.
Ama bak ben şuradan beş puan kırarım bak. Yüzülmüyor.
Aa. Evet, yüzülmüyor.
Yüzülmüyor.
Ama sırf bir yüzmeden dolayı ben puan kırmam.
Ben buradan çok kötü puan. Ben kırarım.
Ben şurada bankta...
Bir de ama şu kesme yeri iyiymiş bak.
Aha. Bunu verebilir misiniz bana? Of be, şunun haşmetine bak. Ben bunu istiyorum.
Böyle bunu istiyor. <laughs> İyiymiş.
Yalnız oyun, oyun iyi.
Oyun iyiyim.
Ben şimdi ben bu oyuna beş vermezsem ayıp olur.
Ben altı veriyorum. dört puanın hepsini sudan kırdım.
Cidden.
Hiç suya oturulmuyor bile.
Ya ben be, ben iki puan sudan, üç puan da banka oturu banka oturmadan kırdım. Çünkü banka oturamıyoruz. Bu arada şurada bir şey var mı? Bak şurada siyah bir yer var. Orada orada bir şey varsa ben puanımı art. Dur be. Ben sırf şu e, çay çayın çayın ismin ismi sayesinde ben altı puan yapıyorum.
Ben altı.
Sen de mi altı?
Ha.
Oha ben oha benim takipçiler doluştu oyuna, hemen çık. Çık.
Oğlum senin yok lan.
<laughs> Var.
on dokuz takipçin var.
Evet işte hepsi doluşursa görürüz. altı mı?
<laughs>
Kanka kaç?
Arkadaşlar kendini mister Beast sanan Süleyman.
Kanka kaç? Kaç puan?
Ben altı vereceğim ya.
Ben de altı verdim. on iki. Oyun toplam ne?
Aha girsene bir. Girdiğime gir be.
Tamam. Kurban oyunu mu?
Baktın diyor.
Kurban oyunu mu?
Bilmem.
Ha, aynen kurban oyunu. Kurban sığınağı. Allah Allah. Hadi bu da beşinci oyunumuz olsun. Zaten ben de buna girecektim.
<laughs>
Bu da beşinci oyunumuz.
Ne?
Bu ne hakikaten? Yok, kötü. Ben sıfır.
Ben de sıfır da dur hemen yargılama lan.
Sıfır.
Bir gözüm bir gözüm
Yok. Oyuna hiçbir şey yok. Sıfır.
dur.
Sıfır.
Bir dakika.
Ben sıfır derim. Yok.
Ben de sıfır ya.
Sıfır. Hiçbir şey yok. Sıfır.
Aha.
Ne oldu?
Bir uçup gitti.
Sıfır.
Ben bir.
Dur lan.
Arkadaşlar böylece videonun sonuna geldik. Ay yarın
Hadi ka hadi kapanış sen yap hadi.
arkadaşlar bugün de videonun sonuna geldik. Yarın da Roblox'un en iyi e, ne videoları? Roblox'un en iyi oyunları alakalı bir video çekelim.
A- arkadaşlar kısacası e, like atmayı unutmayın.
İyi.
Bay bay.
Görüşürüz.